sekizinci sınıflarım, benim canlarım, ciğerlerim, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir, keyifler yerindedir. Şu an sizlere harika ama gerçekten harika bir konu anlatımı yapacağım. Bir Kahraman Doğuyor ünitesinin birinci bölümüyle karşınızdayız. Bu video içerisinde anlatacak olduğum notların P D F'lerine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Birinci dönem birinci konumuz Bir Kahraman Doğuyor, Uyanan Avrupa, Sarsılan Osmanlı sizlerle. Sevgili gençler, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı da unutmayın. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet sevgili gençler, sizler için hazırlamış olduğum notlar bu şekilde. Görmüş olduğunuz üzere konuyu çok güzel bir şekilde sizlere özetleyecek olan bu notlara ulaşmak istiyorsanız yapmanız gerekenler çok basit. Kanalımıza abone olun, bildirimleri açın ve açıklama kısmındaki P D F'i indirin. Benimle beraber sizler de çalışabilirsiniz. Şu an videoyu durdurun. Açıklama kısmından P D F'leri indirin. Notlarınızı üzerinize yazabilirsiniz. O zaman başlayalım arkadaşlar. Burada ne yapıyoruz? Önce Avrupa'ya bakıyoruz. Avrupa uyanıyor. Osmanlı sürece nasıl bakıyor? Birlikte bakalım. Sevgili gençler, coğrafi keşiflerle beraber Avrupalı devletler yeni kıtalar keşfetti. Ticaret yolları değişti. Osmanlı elindeki ipek ve baharat yolları önemini kaybetti. Çok önemli bir durum sevgili gençler. on beş on altıncı yüzyılda Avrupalı, özellikle Portekiz ve İspanyollar yeni yollar aramaya başladılar. Neden yeni yollar aramaya başladılar? Çünkü Hindistan'a giden yollar çok pahalı ve arkadaşlar zamanımızı boşa harcayan yollardı, uzun yollardı. Avrupalılar dedi ki ya kestirme bir yol bulalım. Kestirmeden nasıl gidebiliriz? Kestirme yolları buldular mı? Evet buldular. Ümit Burnu arkadaşlar ne yaptılar? Keşfettiler. Hindistan'a ulaştılar mı? Ulaştılar. Gençler, belki bu yol uzun gibi gözüküyor olabilir ama neyden kurtulmuş oldular biliyor musunuz? Osmanlı'dan kurtulmuş oldular. Osmanlı'ya ihtiyaçları kalmadı bu yolları bularak sevgili gençler. Tabii coğrafi keşiflerle birlikte Avrupa zenginleşti. O keşfettikleri yerlerden değerli madenleri, değerli neleri biliyor musunuz? Değerli tarım ürünleri getirdiler. Ya patates ya domates yok. Avrupa'da yok. Coğrafi keşiflerle beraber keşfedip getirdiler sevgili gençler. Osmanlı'ya etkisi olumsuz olmuştur arkadaşlar. Çünkü Osmanlı elindeki ipek ve baharat yolları önemini, değerini kaybetmiştir. Atlas Okyanusu limanları, yani Avrupa'nın kıyılarındaki limanlar daha değer kazanmıştır. Ama bizim Akdeniz'imiz maalesef burada değersizleşmiştir. Geçelim Rönesans'a. Rönesans biliyorsunuz İtalya'da meydana gelen arkadaşlar Avrupa'da bilim, sanat, edebiyat alanındaki gelişmelerdi. Yani bilim, sanat, edebiyat, mimari her alanda Avrupalılar ilerlemeye başladı. Tabii bu dönemde Osmanlı Devleti yine şöyle söyleyeyim, kendisini iyi görüyordu. Dedi ki ya ben iyiyim kardeşim diyordu. Dünyanın kralı benim diyordu. Fakat ne oldu arkadaşlar? Buradaki bilim ve sanat, edebiyat alanındaki ilerlemeler Osmanlı'ya zarar verdi ilerleyen süreç. Çünkü buradaki bilgi birikim daha sonra aydınlanma çağının da temellerini oluşturacaktır diyoruz.
Tabii Rönesans'ta Avrupa bilim ve sanatla ilerleyince tekrar söylüyorum, bizim vatandaşlarımız, Osmanlı vatandaşları bu durumdan bir haber. Ama yönetim kadrolarında olanlar herkes çok iyi biliyor ki Rönesans'la beraber Avrupa'da çok büyük bir çağ atlandı. Ama arkadaşlar biz yine buna kayıtsız kaldık diyoruz. Osmanlı yetkileri geç kaldığı için bu haberlerden biraz maalesef süreci olumsuz yönde etkiliyor. Reform Almanya'da ortaya çıkıyor. Martin Luther diyor ki ya kardeşim Tanrı ile kul arasında kilise niye giriyor? Girmesin diyor. doksan beş maddelik bir bildirge yayınlıyor ve bu bildirgeyle beraber arkadaşlar Katolik Kilisesi'ne karşı isyan başlatıyor ve protesto ediyorlar. İşte Protestanlık mezhebi buradan çıkıyor. Osmanlı'ya arkadaşlar çok da bir zararı olmamıştır. Hatta faydası olmuştur. Avrupalılar böyle birbirine girmişlerdir. Mücadele etmeye başlayınca, mezhep savaşları çıkınca Osmanlı bu durumdan aslında olumlu yönde de etkilenmiştir. Hatta ve hatta dönemin padişahı Kanuni Sultan Süleyman Protestanları fonlamıştır. Alın kardeşim ihtiyacınız var. Alın kardeşim ihtiyacınız varsa karşılayalım. Verelim kardeşim. Bu şekilde Avrupa'yı arkadaşlar ne yapmıştır? Birbirine karıştırmıştır. Fransız ihtilali bakalım. Aa, bu arada geçmeden Fransız ihtilali şunu söyleyeyim. Reformla beraber skolastik düşünce yıkıldı. Skolastik düşünce yıkılıyor. Yerine ne alıyor? Bilime, deneye önem veren arkadaşlar, bilimsel bir gözleme önem veren hangi düşünce yer alıyor? Bunu söylemeyeceğim. Skolastik düşüncenin yerine hangi düşünce gelmiştir? Onu yorumlara yazın sevgili gençler. İlk bilene tık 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 böyle kalpli like'ları yapıştıracağım. Tamam mı? Reformla beraber skolastik düşünce yıkılıyor. Yerine hangi düşünce geliyor? İşte bu düşünce Avrupa'nın arkadaşlar gelişmesine katkı sağlamıştır. Fransız İhtilali. Arkadaşlar Fransız İhtilali sanayi inkılabı aslında Osmanlı'yı böyle derinden yıkan, derinden etkileyen iki ana sebeptir. Avrupa'nın güçlendiği dönemlerde Osmanlı'yı yıkan iki ana sebeptir. Fransız İhtilali ile beraber Avrupa'da arkadaşlar halk, Fransa'da halk krala karşı ayaklanıyor ve özgürlük, eşitlik, adalet istiyor. Ve karşılığını da alıyor arkadaşlar. Bunun üzerine milliyetçilik akımı böyle bir yayılmaya başlıyor. Milliyetçilik akımı yayılıyor. Bakın milliyetçilik akımı neymiş? Fransız İhtilali'nin yayıldığı, her millet kendi devletini kursun diye ortaya çıktı. Osmanlı'da azınlıklar isyan edip bağımsızlık isteyince imparatorluk parçalanmaya başladı. Özellikle Balkanlarda büyük isyan çıktı. Yani Fransız İhtilali sonrasında ortaya milliyetçilik akımı çıkmıştır. Bu milliyetçilik akımı da çok uluslu imparatorlukları yıkmıştır. Yani Osmanlı gibi çok uluslu imparatorlukları yıkmıştır. Özellikle Osmanlı ardından Avusturya Macaristan İmparatorluğu geliyor sevgili gençler.
Yani Osmanlı çatısını bir ev olarak düşündüğümüz zaman, Osmanlı'yı bir ev olarak düşündüğümüz zaman Fransız İhtilali bu evin en büyük kolonlarından bir tanesini yıkmış oldu arkadaşlar. Milliyetçilik akımıyla Osmanlı Devleti'ne büyük zararlar verdi. Ha, olumlu yönde de etkileri olmuştur Fransız İhtilali'nin. Bunun da altını çizelim. Demokratikleşme yolunda Osmanlı bir takım adımlar atmıştır. Tanzimat fermanları, ıslahat fermanları, meşrutiyet, bunların hepsi arkadaşlar Fransız İhtilali ile beraber Osmanlı'ya gelmiş olan durumlardır. Osmanlı bu duruma da kayıtsız kalmamıştır diyoruz. Yani Fransız İhtilali Osmanlı bir olumlu bir olumsuz etkilemiş. Olumsuz özellikleri zaten Osmanlı yıkan temel özelliklerden bir tanesi. Ama olumlu özelliği ise neymiş? Demokratikleşme hareketlerini Osmanlı hızlandırmıştır. Gelelim sanayi inkılabına. Arkadaşlar sanayi inkılabı İngiltere'de yaşandı. Fabrikalar kuruldu, seri üretim başladı. Şimdi fabrikalarda seri üretim başlıyor ve Osmanlı'da el üretimi devam ediyor. Avrupa'da seri üretim, fabrikalar, Osmanlı'da el üretimi, tezgahlar. Şimdi kafa kafaya verdikleri zaman, karşı karşıya geldikleri zaman hangisi daha başarılı olabilir? Tabii ki de İngiltere'deki ya da Avrupa'daki diğer fabrikalar üreten ürünlerin üretimi ve piyasaya sokulmasıyla beraber Osmanlı esnafı kan ağlıyor arkadaşlar. Başarılı olamıyoruz bu süreçte ve esnafımız baş edemediği için kepenk kapatıyoruz, kepenk indiriyoruz. Yani dükkanlarımızı kapatıyoruz. Maalesef ki maalesef çok olumsuz yönde etkili. Ekonomimiz alt üst oluyor, darmadağın oluyor arkadaşlar. Örnek vereyim. Adamlar fabrikada bir kilimi hop bir dakikada iki dakikada üretirken sen belki de otuz gün harcıyorsun. Bununla baş edebilir misin? Seri üretim. Bir de ondan sonra ürettik o üretimleri ne yapıyorlar biliyor musunuz? Ya senin pazarında satıyorlar. Yani senin kendi topraklarında bu ürünleri satıyorlar. Daha ucuza satıyorlar. Oldu mu şimdi? Olmadı arkadaşlar. Ekonomimiz bu durumdan olumsuz yönde etkilenmiş. Sanayi İnkılabı ile beraber ortaya bir de arkadaşlar ne çıkıyor biliyor musunuz? Sömürgecilik çıkıyor. Sanayi İnkılabı sonrası Avrupalılar ne yaptı biliyor musunuz arkadaşlar? Ham madde arayışına kalktılar. Yani ham maddenin o fabrikada üretim yapabilecekleri ana madde ve fabrikalarda enerji sağlayabilecek maddeler. Atıyorum kömürle beraber ne yapıyorlar arkadaşlar? Buhar gücünü ısıtıyorlar. Buhar gücüyle beraber de makineleri çalıştırıyorlar. İşte böyle bir ortamda Avrupalılar sömürge ve pazar arayışına çıktı. Pazar ne? Ürettikleri ürünleri sattıkları yerdir, ülkelerdir. Tekrar edelim. Sanayi İnkılabı Avrupalılar ham madde ve pazar arayışı için sömürge peşine düştü. Osmanlı toprakları da pastadan pay isteyen her devletin hedefi oldu. Yani İngiltere'si, Fransa'sı arkadaşlar aklınıza ne geliyor? İtalya'sı, Almanya'sı Osmanlı Devleti'ye şöyle baktı. Of dedi ya. Ya Osmanlı tam bizim aradığımız bir toprak parçasına sahip. Osmanlı Devleti mükemmel bir pasta.
Herkes bu pastayı ne yapmak istiyor? Üflemek istiyor. Bu pastadan pay almak istiyor. Şimdi böyle olunca arkadaşlar Osmanlı Devleti Avrupalıların açık pazarı haline geliyor. Önce iyiden iyiye böyle Osmanlı ilişkiler kurup Osmanlı'ya ürünlerini satmak istiyorlar. Kapitülasyonlardan faydalanmak istiyor. Ayrıcalıklardan faydalanmak istiyorlar. Daha sonra da olmuyor kardeşim, savaşıp Osmanlı'dan bu toprakları alıp kendileri işletip kendileri pazarlamak istiyorlar. Yani Fransız İhtilali milliyetçilik, Sanayi İnkılabı ile beraber de sömürgecilik akımı Osmanlı'ya büyük zararlar vermiştir. Az önce bahsetmiş olduğumuz birinci kolon yıkıldı. Şimdi Sanayi İnkılabı ile beraber ikinci kolon yıkıldı. Artık Osmanlı böyle bir enkaza doğru gidiyor sevgili gençler. Tabi bu süreçte Osmanlı Devleti'nde de büyük sıkıntılar var. Duyuni Umumiye İdaresi'nde Osmanlı Devleti oluşturuluyor. Yani Avrupalı devletleri borçları var, ödeyemiyor. Borç almışız, saray yapmışız. Borç almışız, işte eğlenceye harcamışız. Borç almışız, başka bir borcu kapatmışız. Ve borçları ödeyemez hale gelince Duyunu Umumiye İdaresi geliyor. Bu kavramı çok sıklıkla duyarsınız sevgili gençler. Osmanlı'nın ekonomisini iyiden iyiye bozmuştur. Osmanlı borçlarını ödeyemeyince Avrupalılar Osmanlı ekonomisini denetledi. Devlet kendi parasını bile basamaz hale geldi. Ekonomik bağımsızlığımız tehlikeye girdi bu Duyunu Umumiye İdaresi'yle. Peki hocam çok güzel, Avrupa kendini almış, aşmış gidiyor. Osmanlı ne yapıyor? Arkadaşlar Osmanlı fikir adamları diyor ki bu böyle olmaz, Osmanlı'yı kurtaralım. Ne yapalım? Ortaya fikir atalım. Şimdi burada atılan fikirlerden hiçbir tanesi bir kere başarılı olmamıştır. Başarısız olmuştur. Burada yapılan demokratikleşme çalışmaları başarılı olmamıştır. Bir türlü hep fazlası istenmiştir. Ama Osmanlı'ya sonuçta hak, hukuk, adalet, eşitlik, kanun önündeki e, süreçler açısından bir level atlatmış mıdır? Atlatmıştır. Şimdi Avrupa uyanırken Osmanlı çözüm üretmeye çalışıyor ama ana nedeni söyleyeceğim size şimdi burada. Osmanlı çok geç kalıyor arkadaşlar. Gerçekten çok geç kalıyor. Burada eleştirinin dibine vurabilirsiniz yani. Neden biliyor musunuz? Avrupa altın çağına doğru böyle giderken Osmanlı görmezden gelmek istedi. Böyle baktı. Buradan böyle baktı. Ya bir şey olmaz dedi. Ya kendi canını kendi başlarına uğraşsınlar. Zaten ben en iyisiyim dedi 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 dedi. Hatırlayın Lale Devri'nde Avrupa'ya bu sefer elçiler göndermeye başladılar. Bir de bakalım yakından inceleyelim dediler. Daha sonra öğrendiler ki bunlar almış başını gidiyor. Biz çok geç kaldık, çok geri kaldık. Aman ettik, vah ettik. Olmadı arkadaşlar. Sizler de aman etmeyin, vah etmeyin. Sınavlara güzelce çalışın ve L G S ile fullleyin. Tamam. Şimdi gelelim tekrardan bu tarafa. Osmanlıcılık fikir akımını ortaya attılar. Osmanlıcılık fikir akımı nedir arkadaşlar? Tüm ülke, zaten Osmanlı çok uluslu bir yapıya sahipti. Tüm ülkede Kimler var? Rumlar var. Azınlıklı olarak işte Ermeniler var, Bulgarlar var, Sırplar var, Varoğlu var. Şimdi dedi ki Osmanlı, siz ayrılmayın bizden. Beraber kalalım, eski günlerdeki gibi olalım. Din, dil, ırk ayrımı yapmayacağız diyor. Ve bu şekilde de bir arada dururuz diyor. Ama arkadaşlar başarılı olmuyor. Balkan Savaşı daha sonra çıktığı zaman anlayacağız ki evet kardeşlerimiz, biz bu işi başaramadık. Çünkü Balkan Savaşları'yla beraber Osmanlı'dan bir sürü Balkan devletleri ayrıldı. Bize karşı savaş ettiler. Savaş ilan ettiler. Bu Osmanlıcılık fikir akımının çöktüğünün bize göstergesidir. Tekrar söylüyorum, Osmanlı kimse kopmasını istedi ama herkes Osmanlı'dan ayrıldı diyoruz. İslamcılık özellikle ikinci Abdülhamit döneminde ortaya atılmış bir fikir akımıdır. Osmanlı'yı biz halifenin etrafını toplarsak, padişahın etrafını toplarsak, halk, Müslüman halkı bir araya toplarsak kurtuluş olur demişlerdi ama olmadı arkadaşlar. Bunu nereden görüyoruz? Bunu nereden anlıyoruz olmadığını? Hocam her şey olmadı diyorsunuz. Burada dediniz ki Balkan Savaşı çıktı, Osmanlıcılık çöktü. Burada diyorsunuz ki olmadı. Nereden olmadı? Sevgili gençler, şundan dolayı olmadı. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti cihat ilan etti. Müslümanları topladı, savaşa başladı ve sevgili gençler bazı Arap toplulukları ne yaptı burada? İngilizlerle işbirliği yaptı. Özellikle Arabistan bölgesinde, Suriye, Filistin'e yakın bölgelerde, Irak'a yakın bölgelerde bazı Araplar İngilizlerle işbirliği yapınca dedi ki kardeşim İslam'dık, Müslümandık, ne oldu? Din kardeşiydik, ne oldu? Olmadı arkadaşlar. İlk akımı çöktüğünü buradan anlayabilirsin. Şimdi sen böyle bir akım ortaya atıyorsun kurtuluş için ama diğer taraftan bu akım fayda vermiyor. İngilizlerle işbirliği yapıyor. Batıcılık aslında bakınca güzel gibi gözüküyor. Batı'yı örnek alalım diyoruz. Örnek alıp üzerine kuralım diyoruz ama olmuyor. Bu da olmuyor. Neden olmuyor biliyor musunuz? Taklit ediyoruz. Taklitler arkadaşlar aslını yüceltir. O yüzden taklitlerimizden sakınınız. Sevgili gençler, taklit ediyorlar. Taklit edince de batıcılık arkadaşlar fayda sağlamıyor. Ya gördün, beğendin, al getir ülkene, üzerine incele bak, daha iyisini yap, oraya sat. Daha iyisini üret, kendin kendini geliştir. Tamam mı? O yüzden batıcılık çok da önemli bir akımken başarılı olamamıştır arkadaşlar. Neden? Taklitten öteye gidemiyoruz diyoruz. Türkçülük. Türkçülük arkadaşlar, tüm Türkleri bir araya toplarsak Osmanlı kurtulur diyoruz. Artık Anadolu'ya yapışıyoruz. Ama arkadaşlar o da başarılı olmuyor. Çünkü son dönemlerde zaten Osmanlı'nın. Fakat buraya bir parantez açıyorum. Mustafa Kemal Atatürk arkadaşlar Türk milletiyle beraber Anadolu'daki milli mücadeleyi başlatmasıyla beraber Anadolu'yu en azından kurtarıyoruz. Ama Osmanlı bu arada tabii ki de yıkılmış oluyor.
Evet sevgili gençler, Osmanlı'da ortaya atılan fikir akımları işe yaramamıştır. Bu fikir akımlarından Batıcılık ve Türkçülük akımları Mustafa Kemal'i etkilemiştir. Milli mücadele ve çağdaşlaşma sürecinde bu akımlara yol gösterilmiştir. Şimdi gençler bir daha söylüyorum. Türkçülük zaten Anadolu'nun kurtulmasına etkili olmuştur. Batıcılık ise daha çok Kurtuluş Savaşı'ndan sonra Cumhuriyet döneminde çağdaşlaşan hayatta bizi etkilemiş. İşte orada biz bazı şeylerin üzerine kendimiz kattık ve değer kazandık. Ama Osmanlı'yı kurtarma döneminde bu işe yaramadı diyoruz. Şimdi böyle fikir akımları başarısız oldu. Gelelim demokratikleşme çalışmalarına, Osmanlı'yı kurtarma çalışmalarına devam ediyoruz. Tanzimat Fermanı ilan ediliyor. Baktık ki Osmanlıcılık fikri ortaya atmıştı. Din, dil, ırk ayrımı yapmayalım. Osmanlı'da yaşayan herkesin canının, malı, ırzı, güvenliği kanun önünde eşit olsun dedik sevgili gençler. Tabii çok güzel bir şey. Demokratikleşme önemli bir adım ama sevgili gençler azınlıklara bu fayda vermedi. İlk baş güzel gibi gözükse de bakın şöyleydi. Müslümanlar böyleyken gayrimüslimler de eşitlendi, azınlıklar da eşitlenmiş oldu kanun önünde. Bu eşitlik yine onlara yetmedi. Avrupalar bastırdı. Daha fazla, daha fazlasını verin dedi. Osmanlı yine daha fazlasını verdi arkadaşlar. Islah Fermanı'nı yayınladı. Osmanlı iç işlerine müdahale edilmek istendi sevgili gençler. Ya benim topraklarım, ya benim evim burası. Buradaki benim oğlumla, benim kızımla, benim annemle, babamla, eşimle aramdaki olan muhabbet dışarıdaki bir kişi ilgilendirmiyor normalde. Ama onlar diyor ki hayır, oğluna şu harçlığı vereceksin. Kızına şu e, yere gitmeye izin vereceksin. İşte annene şunları şunları alacaksın gibi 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 maddelerle Osmanlı arkadaşlar iç işlerine karıştı. Osmanlı'ya baskı uyguladı. Osmanlı Islah Fermanı'yla böyle oldu yani. Bakın Müslümanlar böyleyken eşitlenmiş Tanzimat böyle oldu. Bu sefer bizim Müslümanlarımız ya olmadı böyle şeyler dediler ve bu ıslah fermanı çok işe yaramadı arkadaşlar. Gelin meşrutiyete. Meşrutiyet arkadaşlar daha önce Osmanlı Avrupa'ya gönderdiği öğrencilerin bilim adamı olsun dediği öğrencilerin fikir adamı olarak geri gelmesiyle beraber Jön Türklerin Osmanlı'da bir yönetimsel değişikliğe gitme çabasıdır. Yönetimsel değişiklik, ya padişah var burada. Yönetimsel değişiklik, ya padişah mı değiştirecekler? Hayır. Padişahın yanına hop bir meclis koyacaklar. Yani mebuslar, yani milletvekilleri, bir de anayasa koyacaklar. Ne oldu? Baktığım zaman çok demokratikleşme hareketi değil mi bu? Büyük radikal bir değişiklik değil mi? Evet, çok büyük bir değişiklik arkadaşlar. İkinci Abdülhamid'in kapısı çalınıyor. Abdülhamid Paşa'mız, padişahımız, sen böyle padişah olursan destekleriz seni. Arka taraftan da sen bize meşrutiyeti ilan et. Kanunu esası yürürlüğe koy. Meclisi açalım. Aman Allah'ım, tüm dünya demokrasi sesi duysun dediler. Ama arkadaşlar padişah dediğini yapıyor. Meclisi açıyor.
Anayasayı oluşturuyor. Kanunu esası. Bakın Türk tarihinin ilk anayasasıdır. Meşrutiyet ilan edildi. Halk ilk kez meclis ve temel haklarla tanışmış oldu. Bakın çok demokratikleşme yolunda bir adım değil mi? Yani Osmanlı diyorsun. Ha, şöyle bir parantez açalım. Osmanlı Padişahı yine birinci Meşrutiyet döneminde aktiftir. İstediği zaman meclisi feshedebilir, kapatabilir ki zaten öyle olacak sevgili gençler. Şimdi gelelim İkinci Abdülhamit döneminde meşrutiyetin ilan edilmesiyle beraber olan sürece. Meşrutiyet ilan edildi. Daha sonra haklar verildi. İşte anayasa oluşturuldu. Kanun esası, o çok yüksekte bir esas kanunlar. Meclisimiz var, mebuslar var. Çok güzel her şey. Padişah ikinci Abdülhamit dedi ki ya savaş var dedi. doksan üç abi ben meclis kapatıyorum. Hop kapattı. Ne oldu bir anda? Ya yönetim yine eski haline geri döndü arkadaşlar. Aradan yıllar yıllar geçti. Baya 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 yıllar geçti. Hepimizin yaşını böyle topla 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 hepsini bir araya getir. Baya bir yıl geçmiş olduğunu düşünün. Sevgili gençler, bunun üzerine bu sefer tekrar kapı çalındı ve dendi ki meşrutiyet ilan edildi. Evet, meşrutiyet tekrar ilan edildi. Meşrutiyet ikinci kez ilan ediliyor arkadaşlar. İkinci kez meşrutiyetin ilan edilmesiyle beraber bu sefer ülkede bir isyan çıkıyor. otuz bir Mart olayı, otuz bir Mart vakası diye geçer. Bu isyanın çıkmasıyla beraber arkadaşlar artık bu isyanı bastırmaya arkadaşlar kim geliyor biliyor musunuz? İkinci meşrutiyetin ilanında etkili olan İttihat Terakki'nin üretmiş olduğu bir ordu var. Harekat ordusu. Hatta bu harekat ordusu Mustafa Kemal de görev almıştır. Kurmay başkanlığını yapmıştır. Ama bu ordunun komutanı Mahmut Şevket Paşa'dır. Detayı unutmayın. Daha sonra geliyorlar meşrutiyete karşı çıkan isyanları bastırıyor bu ordu. Ve sevgili gençler burada şunu söyleyeyim. Ee, ordu isyanı bastırıyor ama siyasi bir olay sonuçta bu aynı zamanda. Meşrutiyet yönetimi var, İttihat Terakki var. Mustafa Kemal bu durumu görünce ordu ve siyaset neden bir arada olsun? Ben İttihat Terakki'den, yani bu cemiyetten ayrılıyorum dedi sevgili gençler. Burada da bir parantez açmış olalım. İttihat Terakki'den Mustafa Kemal hangi olay sonrasında ayrılmıştır? İkinci meşrutiyetin ilanından sonra ortaya çıkan otuz bir Mart vakasının bastırılmasının ardından ordunun siyasete karıştığını görmüş ve ayrılmıştır. Tamam. Bu arada rejimin ne olduğunu söyleyelim. Yönetim şekli anlayışıdır. Osmanlı'da ilk rejim değişikliği meşrutiyetin ilanıdır. Yani gerçekten de köklü bir değişim olmuş. Şimdi burada ne öğrendik? Avrupa'da yaşanan gelişmeler, Avrupa altın çağını yaşıyor. Bazı kavramlarımız var burada. Milliyetçilik, sömürgecilik çok önemlidir. Bunun üzerine Osmanlı çöküşten kurtulmak için ortaya bir takım çalışmalar atıyor. Burada arkadaşlar yine meşrutiyet, kanunu esası ve rejim kavramları önemlidir diyoruz. Başarılı olduk mu? Olamadık. Maalesef başarılı olamadık. Şimdi bir sonraki videomuzda Avrupa devletlerinin bu sürecinin haricinde ne işleyeceğiz biliyor musunuz? Atatürk'ün hayatına gireceğiz. Okul hayatı ve askerlik hayatına değineceğiz. Süreci bu şekilde de tamamlamış olacağız sevgili gençler. Birinci ünitemiz Bir Kahraman Doğuyor.
Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.